on dört Eylül iki bin yirmi beş. Uzun yıllardır fren çalışıyorum fakat e, böyle bu teknik, ya ölüm freni hariç, ölüm freni neden hariç tutuyorum? Çünkü ölüm freni düşük sürat için uygun değildi. Ölüm freninde ön fren çünkü bir anda sıkılma olayı var. Onda hız icap ediyor. Ee, ölüm frenini hariç tutarsak, yani düşük süratlerde e, kuru zeminde antrenman yaptım. Sert fren kullanma, kullandım ve çok etkili bir e, sonuç elde ettim. Bu tık fren çok üst düzey bir fren. Çok üst düzey. E, çünkü o ilk etaptaki o yüzde otuzluk, yüzde kırklık sert sıkmayla beraber büyük bir ağırlığı ani bir şekilde ön teker üzerine e, eklenebiliyor, koyulabiliyor. Dolayısıyla da çok güçlü fren yapılabiliyor. Bu tık fren yani çok çok üst bir seviye. Yani çok üst bir seviye bir fren. Bunu e, ifade ediyorum. Şimdi antrenman yaptım. Yani gerçekten düşük süratlerde böylesine güçlü bir fren ben hayatımda yaptığımı hatırlamıyorum. Hani yüksek süratlerde tamam ölüm freni var. Ama ölüm freni düşük sürat tekniği için uygun değil. Yani hız lazım ona. Ama düşük süratlerde hani yirmi, otuz, kırk gibi süratlerde e, ön tekeri kilitlemeden çok güçlü fren yapma olayı nasıl olacak? Ama bu teknik gerçekten çok üst bir seviye teknik. Tık fren.